Herkese merhaba. Görmüş olduğunuz bu kimonoyu birlikte dikelim. Öncelikle kumaşımı ikiye katlıyorum. Sonra düz bir çizgi çekiyorum. Bu çizgi referansım olacak. Çizgiden yedi buçuk santim işaret alıyorum yaka açıklığı için. Sonrasında iki buçuk santim aşağı iniyorum. Bu iki noktayı birleştirip yirmi dokuz santime buluyorum. Burası omuz düşüklüğü olacak. Omuz başından aşağı doğru yirmi yedi santim göğüs düşüklüğü ölçüsünü alıyorum. Sonrasında kırk üç santim bel ve altmış beş santim kalça oyuntusu için işareti alıyorum. Burada göğüs ölçüsüne dört santim ekledim, dörde böldüm. Bel için de aynı işlemi ve kalça için de aynı işlemi yaptım. Etek ucuna da otuz iki santim verdim. Bu bolluk paylarını kendinize göre belirleyebilirsiniz. Daha bol isterseniz altı santim de verebilirsiniz. Rigamı kullanarak bu şekilde bel oyuntusunu ve kalça çıkıklığını işaretledim. Sonrasında etek ucuna doğru birleştiriyorum. Kol açıklığını çizerken cetvelin üçgen yerine bu şekilde yerleştirmek çok önemli. Buradan da on dokuz santim işaretimi aldım. Bu iki noktayı da yumuşatarak göz kararı bir şekilde çiziyorum. Yaklaşık dört beş santim ölçü alabilirsiniz burada. Göz kararı da yapabilirsiniz. Kimono olacağı için ön oyuntu yirmi altı santim. Burayı da hafif yumuşatarak çiziyorum ve kesiyorum çizdiğim yerlerden. Ön bedeni kestikten sonra kenar bantları için kalan parçalardan sekiz santim eninde dikiş payı ile beraber tabi bir bant hazırlıyorum. Bu bantı kestikten sonra arka bedeni keseceğiz. Yalnız arka bedende birkaç değişiklik yapacağız ön bedene göre. Arka bedeni kesmek için kumaşı ikiye katlıyorum ve ön bedeni olduğu gibi kumaş katından arka bedene yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra omuz hizasından iki santim yukarı çıkıyorum. Arka yaka oyuntusunu belirlemek için de üç santim aşağı inip yaka ovalliği veriyorum. Arka omuzda iki santim yukarı çıktığım için ölçü değişmiş olabilir. Bunun için ön omuz ölçüsünü arka omuz ölçüsüne taşıyorum. Geri kalan tüm kısımları da ön bedeni dikkate alarak kesiyorum. Kol kalıbı için de kumaşımı dörde katlıyorum. Sonrasında ön bedende ya da arka bedende olan kol genişliğini ölçüyorum. Ona göre işaretimi alıyorum yirmi santimden. Sonrasında iki santim aşağı inip buradan kol boyunu işaretliyorum. Sonrasında kol oyuntusunu vermek için iki santim işaretlediğim yerden göz kararı bir şekilde oyuntuyu verip kesiyorum etrafında. Kemer için de yine sekiz santim eninde uzunluğu da kendime göre olan bir parça kestim.
Dikim aşamalarına öncelikle omuz dikişlerini birleştirerek başlıyorum. Düz yüzü düz yüzüne gelecek şekilde yerleştirdim ve omuz dikişlerini kapattım. Kol dikişini yaptıktan sonra bilek ucundan başlayıp etek ucuna doğru gösterdiğim gibi dikiyorum. Bu kısımları da diktikten sonra bant için kesmiş olduğum parçayı ters yüzleri içte kalacak şekilde katlıyorum ve gösterdiğim gibi bedene yerleştirip dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. En son etek ucunu da gösterdiğim gibi kıvırıp dikiyorum. Kestiğim kemer parçasını da düz yüzü düz yüzüne gelecek şekilde katlayıp boylu boyunca dikiyorum ve daha sonra döndürüyorum. Kol ucunu da bu şekilde katlayıp diktikten sonra kimonoyu tamamlamış oluyoruz. Umarım beğenirsiniz. İster kesim ister dikimle alakalı sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şimdiden herkese kolaylıklar dilerim.